Kazandınız.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz şimdi? Şimdi ne yapacağız?
Ee, aç, ayağı açacağız.
Evet. Bundan en çok kim toplarsa o birinci, tamam mı?
Hmm.
Söz mü?
Yes.
Kim iddialı? Hanginiz daha iddialı?
Mom.
Tamam. Sen de mi iddialısın? Tamam. Atıyorum hadi havaya. Bir, iki. Daha demedim. Atayım mı? Üç. Hadi bakalım en çok kim toplayacak? En çok kim toplayacak? Hadi bakalım.
Ben. Ben. Ben buldum. Ben buldum.
Peki hanginiz daha çok? Ver, verin bakalım, sayalım şimdi.
Ben buldum.
Tamam, sayalım şimdi. Bu Ada. Bekle sen, tamam mı şimdi Ece? Adanın bu. iki, dört, altı. Dur, dur. sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi üç tane. Ece'ye bakalım. Bunlar seninkiler, tamam mı?
Ece oraya iki tane koydu.
Yok, aldım ben.
Alt.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Bu yarışmanın birincisi kim biliyor musunuz? Ada. Şimdi daha atacağım.
Ada kurt. <laughs>
Ver bana. Bana ver. elli ver şimdi. elli ver. Bu yarışmanın birincisi Ada. İkincisi Ece. Tamam mı? Atalım mı bir daha? Ha? Hanginiz daha iddialı?
Man.
En çok kim toplayacak?
Man. Man. Man.
Hadi şuraya geçin. Evet. Ay. Hazır mıyız?
Evet.
En çok kim toplayacak? Atıyorum. Atıyorum. Bir, iki. Daha üç demedim. Bir, iki. Hadi başla. Bir, iki, üç.
Üç kağıt yapma. Üç kağıt yapma.
Hayır hayır, elle almak yok, elle almak yok, hayır.
Ben niye buldum?
Umut var mı?
Ece.
Kapının orada bir tane daha var anneciğim.
Ece ben seni tutuyorum, tamam mı?
Ada. Şşt.
Neydi?
Böyle yapma.
Yok, bir şey vardı ya hani.
Ada.
İlker Ayrık'ın bir lafı vardı ya.
Ada. Bak. Bakmasan ne yap? Ha, onları gördü bak.
Ece, Ecim çok.
Hayır, onlar onun, onlar onun, elleme onlara. Onlar onun babacığım, hayır. Babacığım hayır. Onları bırakır mısın oraya lütfen? Onlar onun. Bırak babacığım onları oraya.
Sen hile yapıyorsun. Otur buraya bekle. Otur buraya bekle. Bekle. Ece hadi sen de hadi. Hayır hayır hayır. Sen git de onları topla gel. Git de onları topla gel, yürü. Şimdi biz Ada'dakileri sayalım, tamam mı? Kaç tane varmış bakalım? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Bunları tut bekle, tamam mı? Ece gelsin bekle. Otur bekle. Ece gelsin onları sayacağız.
Çekti gelmiyor.
Sabırlı.
Kesin onu hadi.
Hadi getir bakalım. Hepsi bu mu? Dökmeydin iyiydi. Hepsi bu mu babacığım? Var mı başka?
Ne?
Daha. Atma babam, dur. Ortalığı karıştırma.
Ne yapıyor?
Evet. Hadi gel şimdi sayıyoruz. Adana'nınki kaç taneydi?
On sekiz.
on sekizde evet. Şimdi Ece'ninkini sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi üç tane.
Ece otur anneciğim.
Ayağa kalkın şimdi. Birinci kim oldu? Kim birinci oldu? Ece. Kim birinci oldu? Sen birinci oldun biliyor musun? Ayağa kalk hadi. Hadi ayağa kalk. Ver elini. Hadi. Kalk ayağa. Bu yarışmanın birincisi... Gel yaklaş. Bu yarışmanın birincisi Ece.
Efendim? Yok ebe, e, ebe.
Bu yarışmanın ikincisi Ada. Hadi bakalım. Bitti.
Tamam torunum tamam.